Kıymetli konuklarımız, programımız başlamak üzere, tüm konuklarımızı yerlerine davet ediyoruz. Lütfen buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Genel Müdürüm, ilçe protokolümüzün saygıdeğer temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Çatalca Belediyesi ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi arasında gerçekleştirilecek
Gerçekleştirilecek olan SECAP protokolü tanıtım toplantısı ve imza törenine hepiniz hoş geldiniz efendim. Teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanım, kıymetli konuklarımız, sürdürülebilir enerji ve iklim eylem planları, yerel yönetimler tarafından hazırlanan ve belirlenmiş hedefleri içeren stratejik dokümanlardır. Yerel yönetimler bu planlar aracılığıyla enerji verimliliğini arttırma, yenilenebilir enerji kullanımını teşvik etme, sera gazı emisyonlarını azaltma gibi hedeflere
odaklanarak kentsel sürdürülebilirlik çabalarını yönlendirirler. Sayın Belediye Başkanım, kıymetli konuklarımız, sizleri konuşmalarımıza
geçmeden önce çok kısa iklim değişikliği konulu bir film gösterimi sunmak istiyoruz. Arkadaşlarım hazırsa lütfen buyursunlar.
İklim değişikliği. Dünyanın dört bir yanından protestolar. Aşırı hava olaylarıyla ilgili haber başlıkları. Bilim insanları ve toplumun önde gelenleri insanları aksiyon almaya çağırıyor. Hükümetler çözüm önerileri için birleşiyor. Dünyamızı kurtarmak için birlikte çalışmalıyız. Peki iklim değişikliği tam olarak nedir? Gezegenimizin iklimi tarih boyunca ılıman iklim ve buz devirleri arasında değişti. Kadar en az 5 buz devri yaşadı. En sonuncusu 12.000 yıl önce yaşandı. İklim değişikliği neden bu kadar büyük bir problem? 1760'ta başlayan sanayi devriminden beri dünyanın ortalama sıcaklığı hiç artmadığı bir hızla artmaya başladı. Bu etki küresel ısınma olarak biliniyor ve buna insan faaliyetlerinden kaynaklanan sera gazları sebep oluyor.
Atmosferde doğal olarak bulunmakta. Fakat fosil yakıtların yakılması, tarımsal faaliyetler, ormansızlaştırma ve atıklar gibi insan aktiviteleri atmosferdeki sera gazı oranını dramatik bir şekilde arttırdı. Sera gazları dünyanın üzerine bir battaniye gibi örterek güneşten gelen ışınları tutmakta. Bu durum sera etkisi olarak adlandırılmaktadır. Bu efekt sayesinde dünyanın ortalama sıcaklığı gezegenlere göre tam yaşanılacak seviyede tutuluyor. Fakat sera etkisi güçlenmeye devam ederse ciddi problemlere sebep olacak. Şu anda maruz kaldığımız yüksek sıcaklıklar Kuzey Kutbu ve Antarktika'da buzulların erimesine sebep oluyor. Buzullardan eriyen sular okyanuslara dökülüyor ve deniz seviyesinin yükselmesine sebep oluyor. Bu durum özellikle Pasifik ve Karayip bölgesindeki küçük ada ülkelerini yok olma tehlikesine sokuyor. Deniz seviyesinin yükselmesi Çin, Endonezya, Tayland, Malezya, Filipinler ve birçok ülkede yıkıcı sel ve taşkınlara sebep olmakta. Bu taşkınlar direkt olarak insanları etkilemenin yanında nüfusun besin kaynağı olan tarım alanlarını da yok etmekte. Sıcaklıkların yükselmesinin diğer bir etkisi okyanusların hızlı ısınmasıyla fırtına ve şiddetli yağışların sıklığının artması. Küresel ısınma hava şartlarını uzun kuraklık dönemleri ve sıcak hava dalgalarıyla daha şiddetli hale getirmektedir. Kuraklık süresince toprağın nemini kaybetmesi ve yüksek sıcaklıklar orman yangınları riskini de arttırıyor. Yüksek sıcaklıklar hem karada hem de okyanuslarımızda hassas ekosistemleri etkiler. Birçok hayvan yaşamlarını devam ettirmek için dünyanın farklı yerlerine göç etmek zorundadır. Birçoğu da yaşam alanlarını kaybedip yok olmaktadır. Peki iklim değişikliğinin etkilerini durdurmak için bir şeyler yapabilir miyiz? İklim değişikliği şimdiden insanoğlunun hiç karşılaşmadığı boyutlara geldi. Fakat gezegenimizin geleceği bizim elimizde. Topluluklar daha akıllı tercihler yaparak çevreci aksiyonlarla bu problemle mücadele etmeli. İklim değişikliği için alınacak bazı çözüm önerileri, bazı fosil yakıtlardan güneş, hidroelektrik ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir ve yeşil enerji kaynaklarına yönelmek, sanayi ve ulaşım kaynaklı emisyonları yeşil enerji sistemleriyle azaltmak, ormansızlaştırmayı sınırlamak ve dikey tarım gibi daha alan verimli tarıma yatırım yapmak.
Tüm bunlar çok büyük çözümler. Evde yapabileceğiniz çözümler de mevcut. Örneğin geri dönüşüm, evsel atıklardan kompost elde etmek, sebze ağırlıklı beslenmek, elektrik tasarrufu yapmak, uzun süreli kullanılacak ya da geri dönüştürülecek şeyler satın almak. Dünyanın birçok yerinden insanlar yenilikçi çözümler için bir arada çalışıyor. Butan dünyadaki en karbon negatif ülke. Costa Rica yenilenebilir enerjide %99'a ulaşmayı başardı. Çin ise dünyada rüzgar enerjisi lideri. İklim değişikliği ulusal bir problem ve geleceğimiz bugün alacağımız eylemlere bağlı. Sizin topluluğunuz sürdürülebilir geleceğimiz için neler yapıyor?
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli konuklarımız, SECAP projesiyle alakalı sunumlarını gerçekleştirmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi Enerji AŞ Genel Müdürü Sayın Doktor Yüksel Yalçın'ı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Efendim bunu kullanabiliriz. Mikrofonu serbest mi istersiniz? Ben yardımcı olayım. Buyurun. Teşekkür ederim. Rica ediyorum. Ben bunu alayım. Buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyeleri, Çatalca Belediye'mizin çalışanları ve Çatalcalı komşularımız. Hepinize günaydın, hoş geldiniz. Efendim, öncelikle sizleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Enerji AŞ adına, takım arkadaşlarım adına saygıyla selamlıyorum. Bugün ayrıca güzel bir gün bana göre Çatalca için. Hem Sürdürülebilir İklim Enerji Eylem Planı projesinin çalışması ve bu konuda da Çatalca'dan komşularımızın bu konuya ilgi duyması çok değerli. Toplam katılım çok önemli bir şey. Bir de bugün başkanımızın da doğum günü. Başkanımızı kutlayalım. <laughs> Evet. Nice yılları olsun diyelim başkanımızın. Çatalca'ya hizmet edecek nice yılları olsun. Sağlıklı yıllar diliyoruz. Evet, az önce izlemiş olduğunuz video açıkçası bizim söylemek istediklerimizin hepsini çok net bir şekilde veriyor. Bunu bugün bu salonda bizler Kurum ve kuruluşlar, evlerde ebeveynler çocuklarına göstermesi gerekiyor. Bu çok gerçekçi bir emar aslında. Az önce başkanıma da onu söyledim. 1760 yılında sanayileşmeyle başlayan enerji tüketim çılgınlığı diyelim, dünyanın kaynaklarını sağlıklı kullanamamaktan kaynaklı küresel ısınmanın etkisiyle bugün görüyorsunuz buzullar eriyor, denizler yükseliyor, güneş ışığının etkisiyle beraber tarımsal kuraklık ve gelecekte gıda krizini kapımızın önüne koyuyor. Şimdi bu şartları tersine çevirebilmek, denizlere akmış olan bu suyu tekrardan buzul dağlarına geri döndürmek mümkün olamayacağına göre, ki bu ancak bir yeni buzul devrinde mümkün, 12.000 yıl önce yaşandı gördüğünüz gibi. Ama bizlerin bir şeyler yapması gerekiyor. Eğer bu yapılacakları ihmal edersek, gelecekte üç büyük ana kriz kapımızda. Su krizi, gıda krizi ve enerji krizi. Bu üç kriz hakikaten bugün ülkelerin stratejik savaşlarının da ana kaynağı. Bu konuda üç başlıkta sorumluluk var. Bireysel sorumluluklarımız, toplumsal sorumluluklarımız ve kurumsal sorumluluklarımız. Bu üç bileşenden biri ıskalarsa başaramayız. Bireyler sahip çıkacak ki toplum sahiplensin. Kurumlar da yasal mevzuatlarla ve denetleme fonksiyonlarıyla bunları denetlemiş olacaklar. Sürdürülebilir İklim Enerji Eylem Planı, kısa adı SECAP. Tabii İngilizcesi çok yaygın olarak kullanıldığı için SECAP kullanılıyor. Yoksa Türkçe ismiyle de kısaltmak biraz mümkün olabilir. 1760 yılında enerji sanayi devriminden sonra enerji tüketim yoğunluğunun çıkması, dünyada iklim değişikliği ve sera gazı etkisinin yaygınlaşmasıyla birlikte Birleşmiş Milletler'ine gündem oldu. Sonra bu konuların çözümü için Birleşmiş Milletler ilk olarak Norveç Başbakanı Brundtland'ın gündeme getirmesiyle beraber dünya iyiye gitmiyor. Hükümetlerin, ülkelerin yapması gereken şeyler var diyerek bir çözüm planı girişiminde bulundular. 100'ün üzerinde ülke buna imza attı. Daha sonra 1995 yılında Kyoto Protokolü ile beraber bu sefer yaptırımlı gündemler oluşmaya başladı. Yani bu iş sadece iyi niyet temennisiyle atıkları kaynağında ayırın, fazla şeyleri aydınlatma elemanlarını, ampulleri söndürün, işte daha az enerji tüketin tavsiyeleriyle değil, yasal yaptırımlarıyla beraber yürümesi gerekiyor diye Birleşmiş Milletler 1995'te Kyoto Protokolü ile bunu